Kayseri'de binecekler, binecekler. Kayseri, Ankara almışlar ya.
Valla şimdi bayram geldiğine kimse inanmıyor ki. Gördüğünüz gibi bayram havası var mı Malatya otogarında? Yok. Neden yok? Çünkü mazot yirmi üç lira. İstanbul dört yüz elli lira, Ankara üç yüz elli lira. üç kişi gitse bir asgari ücret. Vatandaş nasıl gidecek? Size soruyorum. Gördüğünüz gibi karayolu taşımacılığı kan ağlıyor. Sıkıntılar büyük, çözüm yok. Vatandaş ulaşım için hiçbir şeyi tercih etmiyor. Eskiden e, tüplü araçları vardı, üç beş kişi biniyorlardı, gidiyorlardı, ekonomikti, uygundu. Ama şimdi tüp de oldu on bir lira, on iki lira. Nasıl gidecek vatandaş? Özel arabacıyla gidemiyor, otobüsle de gidemiyor, uçakla da gidemiyor. Vatandaş olduğu yerde bayramını işte dört duvar arasında yapmaya çalışacak. dokuz yüz doksanlı yıllar, seksenli yıllardan beri bu işin içindeyiz. O yıllarda on gün, on beş gün önceden yerlerini ayırırlardı. Ee, geliş gidiş yerlerimiz doluydu. Ek ilaveler açardık. Öyle satış yapıyorduk ama şu anda günübirlik bile araçlarımızı dolduramıyoruz. O konuma düştük, o konumdayız.
Şu anda hiçbir kalabalık yok. Gördüğünüz gibi otogar komple bu bomboş. Komple personel, personelden başka kimse yok yani. Ne giden var. Şu anda İstanbul'dan bu tarafa gelenler oluyor, karşı tarafta. Bayramdan sonra da burada giden olur. Eski yoğunluk yok yani şu anda.
Araçların e, tamamı yatıyor dersin. Altına da laf yok.